Göksel Tuzun Akademi'nin mübarek cuma videolarına hoş geldin. Bu cuma radarımıza takılan Instagram'ın en sevdiği içerik üreticilerinden birisi olan çekik gözlü ablamız Karen Cheng'in Virgin Voyage için yaptığı ilginç bir video var. Geçelim, videomuzu izleyelim hadi. Şöyle videoma tıkladım. Önce Richard Branson var. Richard Branson'ın üç D modellemesini kaydediyor. Ya bu da zaten reklamını tıklamış, Polycam'le çekmiş. Polycam'le şöyle bakalım karıştırdığımızda ücretli bir uygulama. Böyle mekanı çekiyor, eti çekiyor bak. Şurada sağa solu çekmiş. Çok çılgın bir özellik. Eskiden bunun için üç D tarayıcıların bilmem neyi vardı. Bayağı uğraştırıcıydı. Burada bak telefonla adamı bir sağdan bir soldan şöyle videoya çekmiş. Bu videoyu da burada izlediğimiz gibi üç D hale getiriyor. Buradan sonrasında da zaten drone çekimini bu yapmış. Ondan sonra V F X'i de Ruben Fro diye bir kardeşimiz yapmış. Bakalım. Videoya geçelim şimdi. Videoyu şöyle bir daha baştan alayım. Önce üç D Richard Branson'ı tarıyor, taradı Polycam'le. Geçtik ve şu an üç D'deyiz. Akabinde şu an zaten bombardımana tutulduğumuz Metaverse kafası devam ediyor. Virgin'den çıktı. Yine Virgin'in gemisinde. Zaten bu bir reklam. Sonra Virgin Hava Yolları da var. Bilirsiniz belki. Virgin Radyo da var Türkiye'de ya. Bunlar aynı şirket. Çıkıyor. Şimdi uçağa geçti. O da Virgin. Sonra uzaya doğru geldik. Devamı zaten iyi bir güzel bir V F X'le kotarılacak işler. Ya Karen'in yaptığı işler genelde hep böyle, gördüğün gibi telefonla çekilip akabinde içerik kısmı böyle zeka kokan şeyler olduğu için bu da dikkatimi çekti ve yeni. Ben de bunu paylaşmak istediğim mübarek cuma videolarında. Buradan zaten detaylı şekilde bakabilirsin Instagram'dan ne olduğunu merak ediyorsan. Son bir Ruben Fro'ya da bakalım. Bu da V F X artistmiş. Bayağı güzel işler yapmış. Genelde de bu kafada baksana böyle şey partiküller bozuluyor kafasında işler yapmış. O yüzden de büyük ihtimal bir işbirliğine gitmişler bu işte. Buradaki kafa da o bak, normal mekanı böyle partiküllü şekilde yapmış. Böyle bazı uzmanlık alanları oluyor V F X artistlerinde. Bununki de demek ki buraya yönelmiş. Neyle yapmış artık, Houdini mi kullanıyor, Cinema dört D mi, Blender mı falan, onlara girmeyeceğim. YouTube'da değiniriz. Bir sonraki mübarek cuma videosunda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.